Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar 23K cevherimiz var. Şöyle bir mağaza diyelim. Şöyle bir hocam öne çıkanlara şöyle hızlı bir şekilde göz gezdirelim. Arkadaşlar aslında aklımda olan şey 3 tane, tam tamına 3 tane 109-113'lük paket açmak. Şöyle bir başlayalım abi. Hadi bakayım. Bir ilkinden başlayalım. Bu arada bol şans dileyin. Desteklerinizi bekliyorum. Hadi. Haydi abi devam et diyelim. Yandı. Hadi hocam. Hollanda. Stoper. Lyon. 109. Bir tane daha. Hadi hocam. Açıyoruz. Tümünü aç dedik. Devam et dedik. 109'luk bize yetmez. 112'den aşağısı bizi kesmez artık arkadaşlar. Fransa. Santrafor. İkon. Kim bu hocam? 113'lük Cantona. Allah'ım bu nasıl bir şey? Cantona çıktı arkadaşlar. Böyle bir video yok. Böyle bir şey yok. 113'lük Cantona. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Abi çok iyi oldu be. İşte bu be. İşte bu. Bir tane daha sallar mıyız arkadaşlar? Derken nereye kayboldu? 7.5. Bir dakika, nereye kayboldu? Abi nereye gitti bu? Arkadaşlar ben mi göremiyorum? Acaba ikon çıktı diye mi gitti? Şaka yapıyorsun. İkon çıktı diye gider mi böyle? Neyse arkadaşlar biz çıkaracağımızı çıkardık zaten. Şuradan bir 3K'lı açalım. Bu arada böyle bir şey yok ya. Devam ediyoruz. Devam et diyelim. Hadi bakayım hocam. Ah be, 108'lik ne be? Kötü oldu. Şöyle bir geri diyelim. Bu arada arkadaşlar yeni etkinlik geldi. Prime Time günlük deste. Şöyle Şampiyonlar Ligi etkinliği herhalde. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ya sen yan be. Sen yan be abi. Sen yan be. Sen yan be. Abi diğer hesaba da bu çıktı. Yine bu adam çıktı. Şaka gibi ya. Ve arkadaşlar 2.5K'mız kalmış. Son olarak da bunu açalım. Bu arada ikon çıktı diye paket kayboldu. Ben 3 tane açmayı planlıyordum. Ya da 2 tane mi açıyorduk ondan? Yok abi ya. Abi şu Cantona'yı direkt kadroya koyamıyoruz mu? Nerede abi Cantona? Nerede Cantona? Gel abi gel gel. Cantona. 115'e düştü Cantona koyunca. Niye?
Abi Gyökeres 112 gendi zaten. İki tane daha yükseltmesi var. Allah Allah. Cantona'yı koyunca niye 115'e düştü arkadaşlar bu arada? Ya bu işte bir sıkıntı mı var? Allah Allah. Abi şunu şöyle alabilir miyim ben bir? Neyse arkadaşlar, biz Cantona'mızı çıkardık. Artık ben ona bakarım. Bir yükseltme falan basarız. Şu an yükseltmemiz de yok zaten. Şöyle bir bakayım. Nerede Cantona? Abi Cantona çıktı. 118 gene basacağız arkadaşlar. Şöyle bir derece yükselt desek. Aynen, derece yükseltmemiz yok. Biz ona derece yükseltme basarız. Video izlediyseniz kanalıma abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.